Her şey gelip geçicidir ve her şeyden ölen baki Allah'tır, adalettir, insanlıktır ve şahsiyettir. Tutum ve davranış biçimidir. Ben bu adalet, Allah ve Adalet kitabımı yazarken Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Osmanlı gibi altı yüz yirmi üç senelik bütün dünyayı idare eden, dünyada gelmiş geçmiş en büyük imparatorluk olan Osmanlı İmparatorluğu'nun külleri üzerinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti, Selçuklu İmparatorluğu'nun külleri üzerinde kurulan bin yıllık tarihi ve şuuruyla bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin durumu var. Ben bunları irdeledim. Aslında yaşım, şartlarım ve mücadele azmim nedeniyle ben Türkiye'nin gidişatının nereden nereye gelme noktasında gece gündüz düşündüm. Kafamı yordum. Çok büyük davalara girdim. Kitabımda on kişinin Türkiye'ye yön veren, Türkiye'yi yeni nesil yetiştirmede müessir olan, Türkiye'nin sıkıntılarını bertaraf etmek isteyen, Türkiye'nin meselelerini halledip Orta Doğu'da, Afrika'da, Kafkas ve Balkanlar'da abilik fonksiyonuna sahip olmak isteyen büyük zatların avukatlığını yaptım, kitabımda derc ettim. Bunlar bu anda yaşayan fikirlerin özünde olan şahıslardır. Eğer Alparslan Türkeş'in hayatını ve Mamak'ta cezaevinde ben savunmasını yapmış ve bütün gazeteler Adalet Partiliydim o dönemde ve Hukukçular Derneği'nin başkanlığını yapıyordum. Orada yetmiş ülkücüyle beraber girdik. Ben Adalet Partiliydim ama ilk konuşmayı, ilk savunmayı ben yapmıştım. O zaman Allah'ın lütfuyla Türkiye'nin en iyi savunma yapma imkanlarını bulmuştum. Çünkü Türkeş tahliyeden sonra evime geldi. Etiler'de eşimin hazırladığı o mahalli Mardin, Urfa, Güneydoğu'nun yemeklerini ona ikram etti. Beni her gördüğünde kızımı öpüyorum, o yemekleri özledim diyordu. Ben bu arada yine bu neslin yetişmesinde en büyük emeği olan ve hepsi de cennet mekan olmasını diledim. Bu dünyada misafirken öbür dünyaya göç eden Necmettin Erbakan'ın avukatlığını yaptım.
Erbakan'ın Refah Partisi'nin kapatılmaması hususunda söylediklerim kitaplarımda var. Basın mensupları bunları iyi değerlendirsin. Refah Partisi'nin kapatılmaması için ben avukat Burhan Apaydın, Türkiye'de solda olmasına rağmen iyi yetişen avukatlardan bir tanesiydi. Ama adaleti savunduğu için bize belgeler, beraber üç ay çalıştık. Belge, vesika, içtihatlar bulduk ve Ankara'ya sevgili rahmetli Erbakan'a göndermiş.